Oscar tarihine geçen Parazit, Parasite, filminin başrol oyuncularından 30 yaşındaki Park So-dam, kansere yakalandı. Teşhisi konmasının ardından ameliyat olan Güney Koreli oyuncu, yeni film tanıtımını da durdurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oscar'lı film Parazit'in, Parasite, başrol oyuncularından Park So-dam, kanserle mücadele ediyor. 30 yaşındaki Güney Koreli oyuncunun tiroid kanseri teşhisi sonrası ameliyat olduğu öğrenildi. Parazit filminde Kim Ki-jung karakterine hayat veren Park So-dam'in check-up sonucu kansere yakalandığını öğrendiği ve ardından tedavi olmaya başladığı belirtildi. Hastalık teşhisi konmadan önce yeni filminin tanıtım çalışmaları için hazırlanan Park'ın planlarının değişmek zorunda kaldığı, kansere yakalanmasının oyuncuya hayal kırıklığı yaşattığı aktarıldı. Sanatçının menajerlik ajansından yapılan açıklamada, Park So-dam tedavisine odaklanacak ve sağlığına kavuşacak. Tedavisi elimizden geleni yapacağız, denildi. Açıklamada ayrıca Park'ın zor zamanlarında yeni filmindeki rol arkadaşlarına desteklerinden ötürü teşekkür edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.